Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Holden arkadaşlar. Selamlar. Şöyle birkaç set geldi. Sizle açalım dedik. Hem bunlar falan geldi de ben normal oyuna giriş yaptığımda bunlar full geldi. Yani bilmiyorum. Ben de bilmiyorum ki. O 5 tanesini bir açtım da derken bu ne? Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. MK çıktı lan. MK çıktı. Şakasın. Hadi ikinciye başlayalım. Çek. Bakalım. 4 al 4 iyi. İyi. 6 tane. Oha. Ya tek göz kobra bu. Hadi bakalım. Oha! Direkt sarı attı lan. Sarı attı. Ananı. Şu an kalbim çok kötü. Oha! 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 Başlık attı. Başlık attı. Oha! Ananı satayım. Ananı satayım. Sonic Cobra. Ananı avradını. Şunu da Oha, bundan gerçi bir şey gelmedi. Ha, normal geçiş. Oha, yine iyi geldi full. Şu AMR ile AVM seçeyim ya. Şunlar birkaç satacağım eşya var da. Şunlar. Oha, şaka yapıyorsun sen şu an. Yemin ederim arkadaşlar. Bak gel silahlar iki sarı çıkarttım. Onu nasıl satayım? AMR falan geldi. Bunların hepsini tümünü sat dese kaç yapıyor ki? Oha, satmam ki, satmam ki. Neyse maça girelim. Bak bir kask alayım. Normal. Normal maça gireceğim arkadaşlar. Çok şey yapmayacağım. Şuradan lan şey yok. Çanta yok. Ananı şaka mısın ya? AVM alsam.
AV alayım da şey girmeyeceğim. Neydi? Ben gireyim de boşa mı harcayayım şeyimi sanki? Aa şunları neyse bir mühimmat falan da alak. Tek göz tek şunu alak. Sana 6x yakışır kankim. Geç şöyle. Sana da bir 8 yakışır. Bir şarjör alacağım ben. Şunu da tak. Tamam.
Hey friend, you.
Aa dur. Bu ne? Ha. Nerede yok almıyorum da. 30 tane. Neyse. Oha bu sayfadan alırız ha. Parayı biriktireyim de şu kobrayı alayım. Çelik cepheyi alayım ben şu. Neyse de şu mermiyi alayım. 7.62. Kutu üstü oynayacağım arkadaşlar. Baba çok iyi ya. İki sarı vermesi çok iyi. İki tane AMR verdi çelik cephe. Bu YouTube'u bu keşfeti falan yıkar he. Çok yıkıcı bir sarı geldi bir tane daha yelekten. Hayır. Aa sağlık çantası almadık. Var mı? Al. Enerji öteberi falan da alayım da. İki patlayıcı. İki smoke. Tamam. Sağlık çantası. 30. Bunu görmediniz. Şunu da alayım tamam. Güzel. Depo mu diyeyim ya ne diyeyim. Hadi let's go.
Oo, bunlar da iyi ha. 2 milyon 20 düşman elemek bu setle yani çok iyi bir şey. Şu emoji ne eskidi ya. Bu arada arkadaşlar şu modları falan hatırlayanınız olur muydu? Şu da Atlas modu neydi ya, bir şeydi ama. Başarım ünvanı veriyordu oyun. Bütün gamerlar falan almıştı. O zaman benim cihazım eskiydi. Ben alamamıştım o sıra. Ama şimdi alabildik. Ama şimdi de alamadık abi. Gökyüzü de çok mavi.
Oy.
Bu yıldızlardayım. Bu yıldızlardayım.
Benim MK sarı, kask sarı, yelek sarı.
3 kez. Şunu direkt ses sağlı geç. Nereye geçeyim? Boss mu kessek? Ya da yok ya. Oradan tüyeyim. Kafama yazayım şuraya da. Boş boş konuşuyorlar, sinir ediyorlar insanı. Dur bakayım benim bu da şu muydu? Bir. Onda biraz kötüyüm arkadaşlar, o yüzden değiştim de. Yani normalde sıkıntı yok. Onda da oynardım da ilk maçtan yenilmeyeyim diye. Bu ne lan? Heh. Şuraya bir girek de. Çok iyi. En hızlısından hemen. Şuna keşke farklı alsaydım ya. Lazer alsaydım şu neydi? Adını unuttum. MK. M116 diyecektim. M116 nerede vardı lan harbi? M116 yoktu lan oyunda. Aa, o doğru. O doğru yoktu da farklı mı oyundaydı? Farklı oyundaydı, evet. Farklı oyunda mıydı da onu da bilmiyorum.
Bakayım şey araç alınmış mı? Şurada güzel bir pusu atılır lan aslında. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Ne giyerek. Ya ama alamayak zaten çok çıkmıyor. Ben buraya niye geldim? Buralarda adam çok oluyor diye geldim. Hayır, adam nerede? Uf, çok sıkıntı. Ha, siz oradasınız. Alsak mı? 3 numara bence iyi ya. O da emin şey diyordu. Kaskım 4 kaskım 4 6 kaskım falan vardı. Sarı falan. Buna gözük. Oğlum adam harbi iyi oynuyor şu 4-3 numara. Melih mikrofon aç mikrofon. Gerçi ben kapamışım. Larissa. Of, hayır. Şu botlara yakalanmak vallahi istemiyorum. Ya bunun nikahı buraya gitmek. Nereye lan bunun nikahı buraya? Yok lan bunun nikahı farklı. Ha onun istediği yukarıya çıkak. Melih. Melih takip et.
Adamlar reisim. Melih ne diyordur? Ay böyle işim ben. Ananı satayım Melih gel. Melih ya senin ben. Of.
Friend, how are you?
Of. Ne ya, ne alakanız? Ne alak ki savaşak? Bir şeyimiz de yok. Tamam yürü direkt de. Geçen bir şey yapak. Onun adı neydi ya? Mermi alak. Mermi. Mermi ki. Savaş ki. Ama bu sefer bot haritasında oynayacağım çünkü şu ödülü almak istiyorum. Onur. Yani şunu. Hadi bakayım. Nasıl lan? Ben at koymadım mı? Koymuş. Abi devam et haydi. Anansı bak. Ön cephede oynayacağız da. Ön cephe iyi. Aa dur lan. Ön cephe için. Lan nasıl? Sen ne diyorsun? Ben anlamadım. Mermi seviyesi kısıtlamalar bulunuyor. Ben şimdi ön cepheye giremiyorum. Şunlara giriyorum. İnsanı küfrettirmeyin kendinize. O zaman ayaklanması oynayak. Da şurada kit alak bir tane. Hem bir sarı marı giyek. Şundan giyeyim.
Şundan giyeyim, şundan giyeyim. Çanta yok. Tek sıkıntımız çanta abi. Benim dil seviyesi bozuldu. Aa dur lan. Sağlık çantası, malık çantası ya. Gerçi full ayarlayayım da şunları bir çeksin hızlı. Düzenle. Nerede? Şunları iptal. Bunu da iptal. Az bir şey koy. Ey tamam. Enerji. Enerji. Al 41 tane haydi. Haydi at çantayı haydi. 41 tane tamam. 41 tane enerji içeceği aldım. Lokur lokur içeceğim. Kuzey 58'lik manzara. Of. Okulun yorgunluğu da çok yor. Okul insanı yoran bir yer. Ya arkadaşlar bakın. Şimdi ben bu sıra sıra gidiyorsa, ben diyelim bilişim öğretmeni olursam, ben bilişim öğretmeni olup matematiği ne yapacağım? Dünyanın mantıkları, hele feni ne yapacağım? Hadi fen işime yarar da matematik ne işime yarayacak? X karekök bilgisi soru mu soracak sanki öğrenci bana? Bilişim sorusu soracak. Yani bilişim öğretmenleri anlamıyorum. Yani bak, bilişim öğretmeni eğer olursam ben niye ben istesem şu an işte birkaç sınıf sonra en az ya bu üniversiteye aslında matematiğe gerek yok.
I got supplies.
Normalde ne yaptın? Kanka alınır yalnız. 3, 4 mü?
Watch out.
Nerede? Nerede adam valla? Aa helan burada adam oluyor. Nerede oluyor? Benim sorumu ben bilmiyorum. Valla bir şey yoktur. Hep bir numara bak bak baklana baklana gidiyor lan sen internette ne? Aydın Fiber Mobil mi? Abi çok sıkıntı.
Ananı avradını, çok kötü sıkıyor lan. Pis sıkıyor. Abi ya. Şaka mı bu? Şaka mı? Şaka mı? La şaka mı? Bir çıkacağım metrodan. Bir arkadaşlar kaydı kapatacağım. Diğer hesabıma geçeceğim. Oradan devam edeceğim.